Ben normalde süt beyazım ve saçım da sarı, sapsarı.
Ecehan,
Hani platine yakın bir sarı. 4-5 sene önce böyle bir esmerlik moda diye bir şey çıkarttılar. Ben de bu modaya uydum açıkçası.
4-5 senedir böyle misiniz?
4-5 senedir böyleyim, evet.
Ne zaman tekrar beyaz teninize ve sarı saçınıza dönecek?
Sarı saçıma dönmek çok istedim. Kendi saçlarım yandı. O yüzden hani kaynak kullandım zaten. Şimdi kaynağı bıraktım. Kendi doğal haline bıraktım.
Koyarak deyince hemen böyle akla geldi değil mi?
<laughs> Yani birden elimle. Yok Kenan Bey, yani tabii ki de bunlar hani kolay sorudur, zor sorudur, onu tartışmıyorum ama burada gerçekten hani heyecan var.
Peki devam ediyoruz dördüncü soruyla.
Tamam.
Buzağı hangi hayvanın yavrusudur? A. Deve, B. Manda, C. Koyun, D. İnek.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor. Yarışmacımız yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor değerli seyirciler. Manda ve inek kalıyor geriye.
B manda son kararım.
Ümmüye Hanım vardı biraz önce. Yani köyde yaşıyor, sebze meyve yetiştiriyor ve herhalde ineği de büyük bir ihtimalle vardı Ümmüye Hanım'ın ve o ineğinden
Ama öküz anda buzağı arama derler ya.